MİNDOS Kapısı ve Geç Roma Mezarlığı. Myndos Kapısı'nın yanında yer alan yirmi iki adet soylu mezarı milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyıla tarihlenir. Bu mezarların çoğunda hayvan ve geometrik motifli mozaikler bulunur. Mezarlarda alt kattaki küçük odalarda gömü yapılırken, ölü anısına düzenlenen yemekler ve törenler ise üst katta düzenlenmekteydi. Mezarların antik çağlardan itibaren soygunlara maruz kaldığı ve bu soygunlar sırasında da tahrip olduğu görülür. on dokuzuncu yüzyılda Charles Newton tarafından kazılan mezarlardaki mozaiklerde av sahneleri, asma yaprakları, üzüm yiyen kuşlar, Dionysos kültüne ait objeler ve geometrik motifli paneller görülür. Günümüzde bu mozaiklerin üzerleri koruma amaçlı örtülmüştür. Roma Villası mozaikleri. Mozoleumu bulmak amacıyla on dokuzuncu yüzyılda yaptığı kazılarda bir geç Roma dönemi villasını kısmen kazan İngiliz arkeolog Newton çok sayıda mozaiğe ulaşmıştır. Bu mozaikler arasında avlanan Atalante ve Menelager mozaiği, kadın figürleri tarafından temsil edilen İskenderiye, Halikarnassos ve Beyrut şehirleri vardır. Newton'un kazılarında bulunan mozaikler arasında Tritonlar tarafından taşınan bir tanrıça, Europa, Boğa ve Dionysos sahneleri de bulunur. Roma villası mozaikler ve kitabeler nedeniyle milattan sonra beşinci yüzyıla tarihlenir. Bu mozaiklerin çoğu İngiltere'ye götürülmüştür.
bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Çoban Yıldızı Sokağı'nda dört büyük taban mozaiği olan bir geç Roma dönemi villası kazıldı. Bu villanın Newton tarafından on dokuzuncu yüzyılda kazılan villanın bir bölümü olduğu anlaşıldı. Burada bulunan mozaikler arasında bir ithaf kitabesi, baharı temsil eden bir figür ve bir kentaurus sırtında oturan bir Nereid görebiliriz. Bodrum Amerikan Hastanesi ek bina inşaatı sırasında ortaya çıkan geç Roma dönemi mozaiklerinin yerinde korunmasına karar verildi. Üzeri camla kapatılan mozaikler altı havuz içinde sergileniyor. Koyunlu mozaik. İlk mekan zemininde beş dişli yaba ve karşılıklı duran iki yunus, önünde selvi ağacı olan ve defne yapraklarından çelenkle süslenmiş bir koyun ve yanında kase içinde ördek figürü görülmektedir. Büyük mozaik. Büyük mozaik üzerindeki panellerde asma dalları, stilize üzüm salkımları, ayaklı bir kaseden yem yiyen kuşlar, dağ keçisini yakalamış bir parsı betimleyen bir takım sahneler yer alır. Bu alanın batısında madalyonlar içinde bıldırcın, ördek, yılan yakalamış leylek, ahtapot, balık, yengeç figürleri ve palmiyeler görülür. Kara deniz hayvanları ve kuşların bir arada kullanıldığı, ustalıkla yapılmış bu mozaik seksen metrekaredir. Mekanın kuzey duvarında ise antik stadyuma ait oturma sıraları da kullanılmıştır. Geyikli mozaik. Bu mozaikte zıplayan geyik figürü, diğer yanındaki panelde ise zıplayan bir dağ keçisi yer almaktadır.
Eskiçeşme Mahallesi Poyraz Sokak'ta iki bin on sekiz yılında bulunan evin milattan sonra ikinci yüzyılda yaşamış zengin balıkçı Fainos'a ait olduğu düşünülüyor. Villanın zemininde bulunan yirmi metrekare büyüklüğündeki mozaik üzerinde geometrik şekiller, su dalgası ve kalp motifleri bulunur. Mozaiğin en göz alıcı sahnesi ise kayıkla balık avlayan balıkçıları göstermesidir. Dönemin büyük balıklarının mozaik üzerinde gösterilmesi ve burada bulunan mezarlarda olta ve olta takımlarının ele geçmesi, villanın döneminin ünlü balıkçısı Fainos'a ait olduğunu düşündürür. Yapılan kazılarda villa kalıntılarıyla birlikte su kuyusu, hamam buluntuları, su kanalları, günlük kullanım kapları, koku şişeleri de bulunmuştur. Bodrum Bitez'deki Gara Kilise, erken Bizans dönemine ait mozaikli bir bazilikanın orta nefi üzerine inşa edilmiş bir Rum kilisesidir. Rum kilisesi daha sonra bir dönem konut olarak da kullanılmıştır. Yapıda milattan sonra dördüncü ve altıncı yüzyıllara tarihlenen geometrik, bitkisel ve figürlü süsleme birlikte kullanılmıştır. Gara Kilise'de en iyi korunmuş ve göze çarpan mozaik, beyaz zemin üzerine yerleştirilmiş büyük balıkları gösterir. Bu balıklardan dördü yunus balığı, diğeri kılıç balığıdır. Naturalist bir şekilde tasvir edilen balıklar adeta havada uçuyor gibi gözükürler. Bunun yanı sıra zeminde rozet motifi, gamalı haç, kalp şeklindeki desenler de görülmektedir. Bu mozaiklerin gezici ustaların ürünü olduğu düşünülüyor. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi tarafından iki bin yılında arkeolog Aykut Özet başkanlığında kazılan Torba'daki dinsel yapı topluluğu içinde büyük bir kilise, çok odalı bir konuk evi ve vaftiz odası bulunmuştur. Bodrum Yarımadası'ndaki en büyük kiliselerden biri olan üç nefli bazilikal planlı yapının tabanının tamamen mozaiklerle kaplı olduğu yapılan kazılarla ortaya çıkmıştır. Büyük bir kısmı tahrip olan mozaikler çok renkli bitkisel ve geometrik motiflidir. Torbadaki yapılar özellikleri ve buluntular göz önünde tutularak milattan sonra beş ve yedinci yüzyıl arasına tarihlenmektedir.
Bu videoda yer alan Bodrum Yarımadası'ndaki mozaiklerin çoğu kısmen korunmuş veya yurt dışına kaçırılmıştır. Koruma amaçlı üstü kapatılmış olan bazı mozaiklerin ise acilen restore edilerek turizme kazandırılmasını ümit ediyoruz.